Petroturk T V'den herkese merhaba. Ben Gözde Emlik. Sektörün gündemini belirleyen haberlerle karşınızdayız. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda bakanlığın iki bin yirmi iki yılı bütçesinin sunumunu yaptı. Bakan Dönmez, politikalarımızı Milli Enerji ve Maden Stratejisi kapsamında belirlediklerine dikkati çekerek bu sektörde sürekli artış gösteren talebin sorunsuzca karşılanması adına çalışmaları hayata geçirdiklerini ve geçireceklerini söyledi. Ayrıca bu kapsamda yerli ve yenilenebilir kaynaklardan daha fazla istifade edilmesine yönelik devrim niteliğinde atılımları gerçekleştirdiklerinin altını çizdi. Önemli konulara değinen Bakan Dönmez, Akkuyu projesi dışında iki adet N G S daha kurulmasına yönelik çalışmalara da devam edildiğinin altını çizdi. Akkuyu N G S devreye alındığında yıllık otuz beş milyon ton karbondioksit salımının engellenmiş olacağını ifade eden Dönmez, bu doğrultuda nükleer güç santrallerinin enerji üretim kaynaklı karbon salımı azaltımı hedefine ulaşmada önemli katkı sunacaklarını belirtti. Komisyonun ardından basın açıklamalarda bulunan Bakan Dönmez, T R T payının tarımsal sulama abone grubundan kaldırılması ile ilgili hazırlık yaptık, meclise gönderdik dedi. Türkiye'nin Paris Antlaşması'nı onaylaması ve iki bin elli üç için net sıfır karbon hedefini açıklamasının ardından atılması gereken en hızlı ve gerçekçi adımın iki bin otuza kadar kömürü elektrik sisteminden çıkarmak olduğu belirtilirken, böylece elektrik sektörü kaynaklı emisyonların iki bin otuz beşe kadar yüzde seksen iki virgül sekiz azaltılabileceği hesaplandı. Türkiye'nin enerji ithalatı için ödediği tutar Eylül'de geçen yılın aynı ayına göre yüzde altmış beş virgül yedi artarak dört milyar dört yüz kırk yedi milyon yüz iki bin dolara yükseldi. Türkiye İstatistik Kurumu'yla Ticaret Bakanlığı tarafından oluşturulan geçici dış ticaret istatistiklerine göre Eylül'de Türkiye'nin toplam ithalatı geçen yılın aynı ayına göre yüzde on bir virgül dokuz artarak yirmi üç milyar üç yüz yirmi sekiz milyon dolar oldu. Türkiye'nin toplam petrol ithalatı Ağustos'ta geçen yılın aynı ayına göre yüzde otuz dokuz artarak dört milyon yüz sekiz bin iki yüz doksan beş ton oldu. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nun Ağustos ayına ilişkin petrol piyasası sektör raporuna göre Türkiye'nin petrol ithalatı içinde en büyük kalemi oluşturan ham petrol alımı yüzde elli iki artarak iki milyon sekiz yüz elli beş bin yedi yüz doksan üç tona çıktı. Türkiye'nin L P G ithalatı Ağustos'ta geçen yılın aynı ayına göre yüzde sıfır virgül dört artarak üç yüz yirmi üç bin üç yüz on dokuz ton oldu. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nun Ağustos ayına ilişkin sıvılaştırılmış petrol gazları piyasası sektör raporuna göre rafinerici ve dağıtıcı lisansı sahiplerince L P G ithalatı yapılan ülkeler Cezayir, Amerika, Yunanistan, Norveç, Kazakistan ve İngiltere oldu. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nin dördüncü güç ünitesi için inşaat lisansı verilmesine ilişkin Akkuyu dört ünitenin de eş zamanlı inşa edildiği dünyanın en büyük N G S inşaatı olacak ifadesini kullandı.
Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı Yönetim Kurulu Başkanı ve Genel Müdürü Melih Han Bilgin, Karadeniz'deki doğal gaz keşfinin üretime geçmesi ve ülkemiz ekonomisine kazandırılması en büyük hedefimiz dedi. Doğalgazda Kasım ayı için mesken tarifesi sabit kalırken sanayi aboneleri için geçerli olacak tarifeye yaklaşık yüzde kırk sekiz, elektrik üretim amaçlı tarifeye ise yaklaşık yüzde kırk altı artış yapıldı. BOTAŞ internet sitesinde Kasım ayına ilişkin tarife tablosunu yayımladı. BOTAŞ, dünya genelinde görülen yüksek enerji fiyatlarının Türkiye'deki tüketicilere aynı oranda yansıtılmadığını bildirdi. BOTAŞ'tan yapılan açıklamada evsel enerji fiyat endeksine göre konutlarda Avrupa'nın en ekonomik doğalgazının Türkiye'de kullanıldığı ifade edildi. Uluslararası Enerji Ajansı Başkanı Fatih Birol, salgının neden olduğu ekonomik krizden dünyanın dengesiz, eşitsiz ve sürdürülemez bir şekilde toparlandığına şahit oluyoruz dedi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Gazprom'a Rusya'daki doğalgaz depolama tesislerini doldurduktan sonra Avrupa'daki depolama tesislerine yönelik doğalgaz tedarikini arttırma talimatı verdi. Sabancı Üniversitesi İstanbul Politikalar Merkezi'nin hazırladığı Türkiye'nin Karbonsuzlaşma Yol Haritası iki bin ellide Net Sıfır raporu online bir etkinlikle açıklandı. Raporda altı Ekim'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilen Paris Antlaşması uyarınca iki bin elli yılına kadar iklim değişikliğiyle mücadelede net sıfır emisyon hedefine ulaşmak için atılması gereken adımlara yer veriliyor. Türkiye'nin karbon emisyonlarının iki bin elliye dek nasıl bir seyir izleyeceği ve net sıfır hedefine uygun olarak iki bin elliye kadar emisyonları sıfırlamak için izlenmesi gereken olası yolu bilimsel verilerle ortaya koyan ilk araştırma. Rapor, Türkiye'nin ulusal katkı beyanını hangi doğrultuda revize edilmesi gerektiğine de ışık tutuyor. Yeni gelişmelerle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.